Selamun aleyküm. Arkadaşlar tıp dünyada omuz ağrısına, bel fıtığına, romatizmaya tek çözüm olan mukaddes kremi getirdik size. Bu gece limit yok.
Limit şimdi Hasan Bey, İzzet Bey çayını kahvesini içecek, üstünü değiştirecek.
Tamam.
Biz de mukaddes kremi anlatacağız. yüzde yüz bitki yağı kremi. Limit şöyle var. Var ama dört yüz tane var bu akşam. dört yüz adet.
İşte ben böyle yapıyorum. üç yüz, dört yüz, beş yüz.
Evet.
Bizim aşçının Şükrü de gelmiş, ona da vereceğim bir tane.
dört yüz tane. Verelim ona da. Herkese verelim.
Evet.
Bu akşam.
Cilve sana da vereceğim. İzzet abinin, İzzet abinin, İzzet abinin çocuğun kirvesi değil mi? Yeğenimin kirvesi. Ben de yeğenimin kirvesiyim.
Evet, dört yüz adet var. Siz zaten Hasan Bey giriş yaptığınız önce nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben diyeyim ama siz zaten bugün konuğunuzda zaten süper bir program oluyor. Biz de bu süper programda bel ağrısı, bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, bilek ağrısı, boyun ağrısı, topuk ağrısı, topuk dikeni ağrısı, migren ağrısı, sinüzit ağrısı, baş ağrısı. Uf, yoruldum söylerken. Değerli seyirciler, söylerken yoruldum. Yani ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıkların hangisi?
Söylerken duyulmuyor dedi. Efendim ben tekrarlıyorum.
Tamam, buyurun.
Arkadaşımız sanatçı değil, sadece sunum yapıyor.
Evet.
Migren ağrısı, omuz ağrısına, bel fıtığına, romatizmaya, söyle söyle,
Devam. Siyatik romatizmaya,
siyatik romatizmaya, söyle söyle, kas ağrısına, boyun ağrısına, topuk ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı.
kas ağrısı, boyun ağrısı, topuk ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, bilek ağrısı, topuk dikeni ağrısı.
Ben daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım?
Hiçbir şey yapmayın. Daha ne yapacağız?
Ne yapayım ben daha?
Yapılacak her şeyi yaptınız. Ve tabii siz sanatçısınız, ben sunum yapıyorum ama siz tabii daha gür sesle söylüyorsunuz.
Arkadaşlar sessiz olun.
Ben de öyle gür sesle söylerim ama benim tarzım olmadığı için ben biraz daha mülayim olarak söylüyorum, size yakışıyor.
Tamam. Niye bağırarak söylüyorsun de?
Niye bağırarak söylüyorsunuz?
Önümüzde seçimler var. Kastamonu'da milletvekilliğine adaylığımı koyacağım onun için.
Ee, doğru. Ondan dolayı böyle bağırarak konuşuyorsunuz.
Evet.
Herhalde büyük bir oy toplayacaksınız görünüyor.
Kesin. Kesin.
O zaman şunu söyleyeyim. Sizin bu madem adaylığınızı koyacaksınız Kastamonu'dan milletvekiline.
Kastamonu'da. Ben memleketimde.
Kas, Kastamonu'dan. Peki. Siz bu aday olduğunuz zaman çok koşturacaksınız. Sağa sola çok gideceksiniz. Vücudunuzun bazı yerlerinde ağrılar olacak Hasan Bey. O zaman size tavsiyem şöyle şu mukaddeslerden yirmi otuz tane stok yapmanız. O gezilerde çok lazım olacak size.
Almadığımı nereden biliyorsun? Hasan Dağlı'ya sor.
Hasan Dağlı'ya sorduğumuz Hasan Dağlı'ya sorduğumuz zaman söyleyeceğim ama ben size ekstra bir stok almanızı öneriyorum.
yirmi üç tane aldım ben. Peki, teşekkür ediyorum.
Çünkü bu geziler çok yorucudur. Değerli seyirciler, az önce ismini saymış olduğumuz, saymış olduğumuz rahatsızlıklarınız varsa bu akşam bizi çok dikkatli dinleyin. Özellikle değerli seyirciler bakın. Buraya bir uzman, profesör, doktor çıktığında şunu söyleyecek. Aramızda da belki vardır. Servis şoförleri. Var mı servis şoförü?
Arkadaşlar lütfen.
Servis şoförleri.
Bak çok iyi dinleyin. Çok önemli bir ürün.
Değerli seyirciler, servis şoförleri, otobüs şoförleri, taksi şoförleri, dolmuş şoförleri başta olmak üzere oturarak iş yapanlar, ev hanımları, işi gereği eğilip kalkanlar, işte bunlar en çok bel fıtığıyla karşı karşıya kalan insanlardır. Eğer bu işlerle iştigal ediyorsanız ve belinizde bir problem var, fıtığa doğru giden bir problem varsa ve bundan da kurtulmak istiyorsanız, bakın değerli seyirciler, orada, burada, şurada, başka kanallarda, başka yerlerdeki muhtelif kremlerle bizi karıştırmayın. Taklitlerinden ve muadillerinden her zaman sakının diyoruz. Derman Ali Baba'nın her zaman söylediğim gibi bugün de sizlere selam var. Konuşuyoruz, görüşüyoruz kendisiyle. Bütün seyircilere selam gönder diyor bana. Kalkıp geleceğim diyor. En kısa zamanda ben kendisine çok ısrar ediyorum. Çok rica ediyorum. Senin hatırın için kalkıp geleceğim diyor bana. Bir gün onu da burada ağırlayacağız. Zaten İsmail Türüt de dedi ki gelsin dedi. Tombiş'in haklarından sıkmak istiyorum demişti.
Şimdi çok lafını balla kesiyorum.
Bir gün. Heh. Buyurun.
Hayatta ben e, öğretmenim, öğretmenlerimden aldığım terbiyeden, e, diksiyon dersinden aldığım o örf adeti e, lafını kesmemek isterdim ama sevgili Türüt'e bir kez daha teşekkür ediyorum.
Terbiye. Buyurun.
İsmail Türüt'ü ben çok severim. Benim çok iyi dostumdur. Çok iyi görüşürüm ben. Müslüm abi, Allah mekanı cennet olsun.
Amin.
Çarşamba bende son programıydı. Dünyada görebileceğiniz, biraz uzatacağım, iki dakika uzatacağım.
Tamam.
Dünyada, yani Türkiye'de görebileceğiniz Müslüm Gürses'in son canlı yayını benim programımdı. Övünmüyorum. Bu bir övünmüyorum. Hiçbir o programı, yapmış olduğum programları, yani para da teklif ettiler, bilmem ne de teklif ettiler. Ben o programı hiçbir magazin programına vermedim. İsmail Türüt rahmetli olduktan sonra dedi ki ben onun anısına Yunus Bülbül'ü ağırlamıştım. Perşembe günde İsmail Türüt'ün programı vardı. Murat Kurşun'la e, bir kızımız es, bir kızımız vardı programda. Özlem. Özlem kızımız vardı. Dedi ki ya ustanın bir dedi veteresini göreyim dedi. Son kez dedi Hasan Yılmaz'ın programına geldi. Hasan Dağlı dedi bunu yayınlayın bu programı. İşte büyüklüğü görüyor musun? Ustalığı görüyor musun? Ben buradan İsmail Türüt'e sevgi selamlarımı iletiyorum. Çok özür diliyorum.
Yok buyurun, çok helal olsun.
Hakkını helal et. Lafın arasına girdim. Hayatta e, böyle şeylerden e, çekinirim, utanırım da ben.
Ama burada rahat olun.
Sevgili sevgili Türüt'e buradan sevgi selamlarımı iletiyorum. İşte Karadeniz'in böyle yetiştir, ender yetiştirmiş olduğu bir sanatçılardan birisi benim dostuma.
Sanatçılardan. Siz de Kastamonu'nun ender yetiştirici sanatçılardansınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Onu da söylemek lazım.
Şimdi özümüze dönelim. Buyur.
Şimdi değerli seyirciler, ben de şunu söylemek istiyorum. Aslında biz yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi anlatıyoruz. Bel fıtığına, boyun fıtığına, eklem yeri problemini, vücudumuzun çeşitli yerlerindeki, muhtelif yerlerindeki ağrılara iyi geldiğini söylüyoruz. Bunun üzerine çok konuşur, çok sohbet eder, çok da örnekler veririz. Ama burada İzzet Yıldızhan gibi değerli bir konuğunuz geldiği için ben aslında tanıtım bugün böyle birkaç dakikada erken bitirmek istiyorum.
Bakın artık bu ürünün yani yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi faydası ispat edilmiş. yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi bugün kullanan yüzlerce binlerce kişi Allah sizden razı olsun diyor. Teşekkür etmeye geliyor. Burada da pek çok seyircimiz vardır ki hem burada canlı yayında buluştuğumuz hem de sohbet ettiğimiz bu üründen görmüş oldukları faydaları anlatan yüzlerce seyircimizden belki onlarcasını burada sizlerle buluşturduk. Fazla bir şey söylemeyeceğim. Sadece şunu, şunu söylüyorum. Telefon numaramızı önce hatırlatıyorum. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan çağrı merkezimizin telefon numarası. Arıyorsunuz. Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L'ye geliyor. Ben aslında anlatmak, söylemek isterdim ama bugün ben de erken bitirmek istiyorum. Siz o güzel eserlerinizi daha keyifle dinlemek açısından ama tanıtımımızın sonunda değerli seyirciler güzel bir sözümüzle sizlere veda edeceğiz. Tavsiyemiz yani daha doğrusu. Değerli seyirciler, bir işi başarmadan başka bir işe başlamayınız. O işi yaparken de sanki bütün hayatınız o işe bağlıymış gibi hareket ediniz.
Kefil olmak ne demek?
İnanmak.
İnanmak değil mi? Senin yapamadığın, sen bir söz verdin, ben sana kefil oldum.
Evet.
Senin yapamadığını, yapmadığını benim yapmam lazım. Ben sana kefil oldum.
Eğer kefil olmuşsanız.
Şimdi mukaddes kremi getirdiklerinde bize, ben burada sunum, ben sunmayabilirim. Giderim orada otururum. Görevim mi benim? Hayır.
Değil ama zevkle yapıyorsunuz.
Görevim mi benim? Değil.
Değil, benim görevim.
Benim görevim ne burada? Ee, sanatçı arkadaşlarımı, sanatçı büyüklerimi, sanatçı dostlarımı ağırlamak.
Şarkılarınızı, eserlerinizi söylemek.
Selim Ekşi'ye dedim ki, Hasan Dağlı'ya dedim ki bak, bu bir kul hakkıdır. Eğer sen bu kreme inanıyor isen önce ben bu kremi uygulamam lazım. Çünkü biz sanatçılar klimanın, buyurun klimanın altındayız. Terliyoruz, soğuyoruz falan filan, omuzlarımız ağrıyor. Yaş itibarıyla da yaşımız oldu elli sekiz elli dokuz yaşına geliyoruz.
Maşallah.
Tabii bu yalan. Tabii bu yalan.
O zaman ben de yetmiş yaşında, ben de yetmiş yaşına geliyorum.
Yalan, yalan tabii. Yalan tabii, bu espriydi. Omuzlarım ağrıyor dedim Selim'e. Bu kremi ben kullanacağım. Eğer bu krem bana faydalı gelir ise ben burada sunum yapan arkadaşımın yanında olurum dedim. Ve bir tane krem aldım ama bitene kadar kullandım. Söyledim. Omuzumu açtırdım, dezenfekte ettirdim. Ee, işte kızıma koltuğumda otururken, dizi izlerken, kızımın da müsait olduğu zaman, biliyorsunuz önümüzde yirmi, yirmi dört Mart'ta e, şeyler var. Üniversite imtihanları var. Kızım otururken müsait olduğu zaman omuzlarıma masaj yaparak uyguladı ve Bir hafta sonra üç kullanımdan sonra etkisini gördüm. Selim'e dedim ki, Selim Ekşi adam gibi adamsın. Adamın dibisin, Hasan Dağlı.
Seyrediyor, seyrediyor. Şu anda seyrediyor.
Öyle mi? Selim burada mı?
Burada seyrediyor sizi. Bütün hepsini duyuyor.
Benim bu kanalda, bu kanalda bana des...
Hasan Yılmaz Ekşi.
Yok, değiştirdik.
<laughs> Değiştirdiniz mi?
Hasan Yılmaz Yıldızhan.
Oldu bu sefer de. O da değişir, o da değişir.
Ha, Hasan Yılmaz Yıldızhan Ekşi. Şöyle uzun oldu ama.
Hasan Hasan Yılmaz, Yıldızhan Ekşi Dağlı.
Ha, e, Ekşi Dağlı. Şimdi uzun lafın kısası ben kullandım. Omuzlarımda ağrı hissetmediğimi öğrendiğim zaman geldim. Selim Ekşi'ye kardeşim teşekkür ederim dedim. Selim benden küçük. Teşekkür ederim kardeşim. Hasan Dağlı'ya teşekkür ederim kardeşim. Böyle bir mukaddes kremi, kremi bizlere tanıttığından dolayı e, Derman Ali Baba'nın o güzel nurlu ellerinden öpüyorum dedim. Bundan sonra sunum yapan arkadaşlarımın hep yanında olacağım dedim. Ben oldum.
Oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Olmazdım da.
Olmaz.
Güven etkisi Yani çok teşekkür ediyorum.
Güvendiniz, kefil olduk. Siz de sözünüzde durdunuz, denediniz, mutlu oldunuz.
O zaman sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan numaralı telefonu aradınız, krem aldınız.
O zaman doksan sıfır kremi aldınız.
Aramadınız, alamadınız.
Alamadınız. Değerli seyirciler, ben de son olarak şunu söylüyorum. Bir şey kalmadı bana söyleyecek. Sadece şunu söylüyorum. Değerli seyirciler, ben de üzerime aldığım şu ana kadar her işi başardım. Çünkü başarmayı şiddetle istedim. Sizlere de aynı tavsiyede bulunuyorum ve hiç uzatmıyorum. İyi akşamlar. Bir başka tanıtımda görüşmek üzere efendim. Ben ERDEM GENÇTÜRK. Hoşçakalın.